Ay Allah korusun hani birine bir şey oldu de yani çok zor yani gerçekten düşüncesi bile hani insanı şey yapıyor böyle düşünemiyorsun bile düşünsene yani böyle bir şeyi. Çok zor gerçekten de.
Ama net hissettim yani diyorum ya.
Yani bir yerin şeyi olacak muhtemelen.
İnanıyor pardon şık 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 yapıyordu bizde.
Zaten öyle iki santim, iki santim, her sene iki santim o şeyler ilerliyormuş. Sonra bir anda sıkışınca da pat. Bu sefer büyük bir yıkım da şey yapıyor. Yeri sallıyor.
İstanbul söylüyorlar. Hani büyük bir deprem bekleniyor ama nokta nerede, hangi nokta? Özellikle İstanbul zaten şey yapıyorlar ama
Nokta ne zaman belli değil tabii. Tarih yok yani belli bir şey yok.
İstanbul'daki dev dediğin gibi al diğer tarafı oldu mesela. Hani İstanbul İstanbul dediler ama
Nereye vuracağı hiç belli tamamen bilgisiz. E işte ne dedi ki hazırlıklı insan yıkılır diyor ama bak her yeri bir yerde mesela muhakkak uzak yani.
İşte hazırlıklı ne alakası var işte diyorum ya.
Hayır canım evde olacağın ne belli, nerede olacağın ne belli dedim ya bak her birimiz bir farklıydık.
Hepimiz. Yok Birol içeri gireli yani diyorum ya iki dakika üç dakika oldu olmadı.
Bak Bedrettin farklı bir yerde.
Siz yine aynı evdeymişsiniz. Biz
He.
Dedim aynı çatı altındalarmış en azından.
hepimiz ayrı bir yerdeydik.
Çünkü o hiç durmadı.
Yani
Direkt geldi banyoya geçti ayaklarını falan yıkayayım diye.
hmm.
Direkt banyoya geçti. Artık şeyi ben e, odaya oturdum haberleri açtım. Baktım diyorum ya böyle bir böyle avizeye baktım avize sallanmadı ama şimdi. Sadece vücut olarak.
Artık avizeyi sallamıyor, insanları sallıyor. <laughs>
Vallahi uyan ey yavrum uyan dedim.
E, annemler de hissetmişlerdi.
Başçarşıya insan. Ha.
He, onlar da hissetmişlerdi.
Yüksek katlar daha çok hissetmiş zaten.
Tabii.
Kübra ablam orada kalmıştı. Bizden gittikten sonra akşam orada kalmıştı.
Ha,
Yüzme gibi yapıyor bak bak.
Gerçi annem dedi ben hissettim. Yok annem hissetmemiş, Kübra hissetmiş. Annem dedi ben balkondaydım, ayaktaydım.
Hmm.
Muhtemelen hissetmedim. Diyor ben bir odaya gittim bir baktım Kübra rengi sapsarı olmuş, ayağa kalkmış deprem oldu, deprem oldu. Avize'ye bakıyorum diyor hiç avize sallanmıyor. Kız diyorum ne depremi yok vallahi diyor deprem oldu.
Ama ben de avize sallanmıyordu. Doğru söylüyor. Ben de baktım avizeye.
He, annem hemen avizeye
Muhtemelen
<coughs>
bakmış.
o zaman ben neredeymişim biliyor musun? Metrobüsün köprüsünün üstündeymişim.